Mücahit mi, katil mi? Yetkili makamlardan harp kararı çıkması halinde bizim için maddi cihat farz olmuş olur. Aksi halde, yani sulh ortamında kendi şahsi kararımızla bir gayrimüslimi öldürürsek mücahit değil katil oluruz. Bediüzzaman Hazretleri'nin şu ifadelerini hatırımızdan çıkarmayalım. Allah'ın rahmetinden fazla rahmet edilmez, Allah'ın gazabından fazla gadap edilmez. Bizim canına kıydığımız o kişiyi Allah bütün küfür ve isyanına rağmen kahretmiyor. Onu yine besliyor, büyütüyor, kanını temizliyor, hücrelerini yeniliyor. Böylece o asi kuluna mühlet veriyor. Bizim de ona hakkı tebliğ etmemizi istiyor. Hal böyleyken bize ne oluyor da Allah'ın gazabından fazla gazaba gelip onu hemen öldürme yoluna gidiyoruz. Bir hususu da ayrıca ifade edelim. İslam'a zıt bir çizgide yaşayan kişi için ileride iki sonuç söz konusudur. Birisi o adam bir gün hidayete erebilir ve cennet ehli olabilir. Biz onu öldürmekle cennet yolunu kapayanlar zümresine dahil olmuş oluruz. İkinci ihtimal, o kişi küfründe ve isyanında devam ederek cehennemdeki azabını artıracaktır. Biz onu öldürmekle bu azabın daha az seviyede kalmasına yardım etmiş ve ona bilmeyerek iyilik etmiş oluruz. Demek ki her iki halde de yanlış yoldayız. Bizim görevimiz Allah'ın kullarını öldürmek değil, bütün peygamberlerin ortak sünnetine aynen uyarak o kişilere hak ve hakikati tebliğ etmektir. Dinde zorlama yoktur hükmünce bu konuda bir zorlamaya da gitmemek gerekir.